Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Malzemelerimi hazırladım. Bugün sizlerle beraber haşhaşlı çörek yapacağım. Bunun için ilk önce hamurumu yoğuracağım. Sıvılarım: bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı toz şeker. Maya aktif hale gelebilsin diye biraz karıştıracağım. iki yumurta akı sarılarını üzerine sürmek için kullanacağım. Ve yavaş yavaş unumu eklemeye başlayacağım. Ben yedi su bardağı un hazırladım. Eksik kalırsa diye sekizinciyi de yanında hazırladım. Açıklamalar kısmında ne kadar un kullandığımı hepsini yazacağım. Bütün malzemeleri ayrıntılarıyla görebilirsiniz. Yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Bunun için ilk önce biraz çatal yardımıyla karıştırayım. Ondan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unumu kattığıma göre bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyebilirim. Un miktarı yumurtanın ölçüsüne, unun farklılık göstermesine göre değişiyor. O yüzden kullandığım ölçüleri açıklamalar kısmında yazarım.
Şöyle bir hamur elde ettim ama sekizinci bardağı da kullandım. sekiz bardak yetmedi, bir yemek kaşığı daha ekledim. Şöyle yumuşak bir hamurumuz olacak, rahat açılabilsin diye. Ben bunun mayalanmasını beklemeyeceğim. Kenara alacağım. İç malzememi hazırlayacağım. Sonra tepsi mayasında mayayı bekleyeceğim. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle üç yüz gram haşhaşımı kabıma doldurdum. Bir su bardağımdan bir parmak eksik toz şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle pürüz kalmayacak şekilde hepsini karıştırdım. Bunu kenara alıp hamurlarımı beze haline getirebilirim artık. Tezgahıma unumu aldım ve kenarda duran hamurumu uzun bir şerit haline getireceğim. Bezelere ayırmak için. Her biri birer çörek olacağı için küçük küçük hazır ayırıyorum. Kaç tane çıkarsa bakacağız. Şöyle una bulayıp yoğurduğum kabıma dinlenmesi için bırakıyorum.
Şimdilik yok ya.
iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şöyle, şöyle bezelerimi hazırladım. on beş tane çıktı. Bunları gene hiç dinlendirmeden, bekletmeden tepsi mayası bekleyeceğim dediğim gibi. Açmaya başlıyorum. İlk hamurumuzdan Bismillah deyip açmaya başlıyoruz. Evet. Evet, bu ölçü bana yeterli. Şimdi hazırladığımız harçtan içine seriyoruz. Açma. Şöyle bütün her yerine yedirdikten sonra biraz da elimle çekiştireceğim. Açılabildiği kadar. Aslında bu haliyle dinlendirmek daha mantıklı olurdu ama neyse, ben rulo yapmaya geçeyim.
Şöyle rulo yaptıktan sonra hiç çekinmeden rahat rahat hamurunuzu vura vura uzatabilirsiniz. Şöyle. Şöyle kendi tarafında da böyle çeviriyoruz. Hem katları daha çok olsun. Hem içi yağlı hem hamur yağlı. Bunlar tel tel ayrılacak. Şöyle rulo yapıyoruz. Ve pişireceğimiz tepsimizi alıyoruz. Birinci tepsim hazır. Şimdi birinci tepsimi tepsi mayası beklemesi için kenara alıyorum. Gerideki kalanları altı tane kaldı. Onları açmaya başlayacağım. Tepsi mayamız hazırlandı. Şimdi şurada iki tane yumurta sarısı ayırmıştım. iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Bütün hepsini yumurta sarısı sürüp fırına süreceğim. Şöyle hazırlanmış halde yumurtalı sarılarımı da sürdüm. yüz seksen derecelik fırına üzeri kızarana kadar pişireceğim. Haşhaşlı çöreklerimiz pişti. Şimdi bir tanesini şöyle parçalıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi böyle tel tel ayrılıyor, ayrılıyor. Gayet güzel pişmişler. Denemenizi tavsiye ederim. Bütün ölçüleri birebir kullandığım bütün ölçüyü açıklamalar kısmına yazacağım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.